Pek çok ülke erkek nüfusun azlığından dolayı büyük sorunlar yaşamakta. Bu ülkelerden bazıları ülkelerindeki kadınlarla evlenmeleri ve çocuk yaparak nüfusu artırmaları ve ülkenin geleceğini kurtarmaları için para ödemesi bile yapmakta. Bugün sizlere bu sorunları yaşayan ülkelerden bazılarını sunacağız. Listenin ilk başında İtalya geliyor. İtalya'daki erkek nüfusunun azlığının başlıca sebebi ülkedeki kadınların büyük çoğunluğunun hayatları boyunca sadece tek çocuk doğurmak istemeleri ve bu doğumların çoğunluğunun da kız bebek olarak dünyaya gelmesi. Bu durumda genel olarak erkek nüfusun gitgide azalmasına yol açıyor. İtalya'yı ikinci sırada Portekiz izliyor. Portekiz en az erkek çocuğu doğumunun gerçekleştiği ikinci ülke sayılıyor. Ülkedeki iş kollarının çoğunda kadınlar hakim ve ülkede meydana gelen herhangi bir ekonomik krizi erkek nüfusun azalmasına yol açıyor. Portekiz'in nüfusu on bir milyon kişiden oluşmakta. Resmi istatistiklere göre ülkedeki durum bu şekilde devam ederse iki bin altmış yılına kadar şu anki nüfusunun yüzde yirmisi kadar kalacak. Bu arada şunu da belirtmek isteriz ki Portekiz pek çok defa nüfusunu artırmak için göçmen kabul etmiş bir ülkedir. Portekiz'i üçüncü sırada Ermenistan izliyor. Ermenistan'da kadın nüfus toplam nüfusun yüzde altmışını oluşturuyor. Bunun sebebi erkeklerin çoğunun geçmişte yaşanan savaşlarda kaybedilmiş olmasıdır. Yine tahmin edilmesi kolaydır ki bu ülkede de çoğu iş kolunda kadınların hakimiyeti mevcuttur. Ermenistan'da kadınlar çoğunlukla devlet yönetimiyle ilgili kademelerde çalışmaktalar. Ayrıca ülkedeki erkeklerin çoğunun aynı anda birkaç kadınla birden ilişkisi olduğu da bilinmekte. Bir kadınla evli olan erkek aynı anda başka kadınlarla da ilişki yaşamakta. Dördüncü sırada Rusya var. Rusya nüfus yoğunluğu hızla eriyen ülkelerden biri. Yıllık olarak binde beş oranında nüfus kaybına uğrayan Rusya'nın bu durumunun sebebi de doğum oranlarının hızla azalması. Rusya'nın halihazırdaki nüfusu yaklaşık yüz milyon kırk üç bin kişidir. Bu nüfusun yüzde altmışını kadınlar oluşturmakta ve her yüz kadına karşılık on altı erkek bulunmakta. Beşinci sırada Estonya yer alıyor. Estonya, erkek nüfusun eksikliğini şiddetli bir şekilde yaşayan ülkelerden biri. Bu ülkede kadınlar toplam nüfusun yüzde elli üçünü oluşturuyor. Adadaki erkeklerin balıkçılıkla uğraştığı ve uzun zamanlar adadan uzaklaştıkları ve kadınlar adada yalnız kaldıkları için Estonya adasına Kadınlar Adası ismi takılmış. Altıncı sırada Letonya yer alıyor. Letonya'da erkek nüfusun bu denli az olmasının özellikle erkekler arasında yaygın olan sigara gibi zararlı alışkanlıklar sebebiyle olduğu düşünülüyor. Kadınlarsa erkeklerin aksine sağlıklarına oldukça dikkat ediyorlar ve uzun yıllar sapasağlam kalabiliyorlar.
Yedinci sırada İzlanda var. İzlandalı kadınlar güzelliklerine ve dış görünüşlerine çok önem veriyorlar. Fakat erkeklerin sayısı kadınlara göre çok çok az. Bu nedenle İzlanda yönetimi İzlandalı kadınlara ülkelerinde muhacir olarak bulunan erkeklerle evlenmeleri konusunda izin vermiş. Hatta İzlandalı kadınlarla evlenecek olan yabancı erkeklere aylık beş bin dolar maaş bağlanmasına karar verilmiş.